Melek balıkları, akvaryum hobisinin en zarif ve en gösterişli türlerinden biridir. Üçgen vücut yapıları ve uzun akıcı yüzgeçleri sayesinde su içinde adeta süzülür gibi hareket ederler. Doğal olarak Amazon Nehri'nin yavaş akıntılı, bitki yoğun bölgelerinde yaşarlar. Bu yüzden akvaryumda da bol bitkili ve geniş alanlı ortamları tercih ederler. Genellikle çift halinde yaşamayı severler. Uyumlu bir eş bulduklarında birbirlerine çok bağlıdırlar ve bazen aynı tanktaki diğer balıklara karşı bölge koruyabilirler. Bu yüzden küçük akvaryumlarda agresif davranış gösterebilirler. İdeal olarak geniş bir tankta tutulmaları tavsiye edilir. Melek balıkları 26-28 derece arası sıcaklıkta en sağlıklı halini gösterir. Su temizliğine karşı oldukça hassastırlar. Düzenli su değişimi ve stabil pH onlar için çok önemlidir. Keskin dalgalanmaları sevmezler. Bu nedenle su değerlerinin yavaş ve kontrollü şekilde değişmesi gerekir. Beslenme konusunda seçici değildirler. Kaliteli kuru yemler, dondurulmuş canlı yemler ve bitkisel içerikli gıdalarla sağlıklı bir diyet oluşturulabilir. Fakat özellikle gelişme döneminde protein ağırlıklı beslenme yüzgeç gelişimini destekler. Doğru ortam sağlandığında yumurta döküp yavru bile büyütebilirler. Yumurta dizdikleri yaprakları korumalarıyla bilinirler. Ebeveyn bakımı olan ender akvaryum türlerinden biridir. Hem estetik duruşları hem de asil hareketleriyle melek balıkları akvaryuma gerçekten benzersiz bir hava katıyor. Doğru bakım, sakin tank arkadaşları ve temiz suyla uzun yıllar keyifle izlenebilecek muhteşem canlılardır.